Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kakaolu ıslak kek hazırlayacağız. Malzeme listemi buraya aldım. Neler varmış isterseniz birlikte bir malzemelerimize göz atalım. Neler varmış, sonrasında da beraber yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, malzeme listemiz bu şekilde. Hemen neler varmış hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Öncelikle 3 adet yumurtamız var. 3 adet yumurtamızı öncelikle kabımıza alıp 1 su bardağı şekerimizle birlikte güzelce köpürene kadar çırpıyoruz. Sonrasında sırayla sıvı yağ, kakaosunu 2 yemek kaşığı dolu dolu kakao, sıvı yağını bu şekilde sırayla ununu, 2 su bardağı da un ben buraya aldım ama eğer biraz kullanacağım, duruma göre bakacağım ne kadar un aldığını. Böyle kabartma tozu, vanilya ve üzerini süslemek için de çikolata kullanacağız arkadaşlar. Çikolata kullanacağız üzerine de. Sosunda yani sosunu ayrı hazırlayacağız. Öncelikle iç malzemelerini bir hazırlayalım. Sonrasında da sosunu hazırlarız. Beraber süsleriz. Evet. O zaman sizlerle birlikte kekimizin yapımına geçelim. Öncelikle ben şuradan çırpma telimi çıkartmayı unutmuşum arkadaşlar. Öncelikle onu bir çıkartıp takalım. Evet, bunu da takalım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Acayip fırtına var arkadaşlar bizim burada bugün. Sizde nasıl durumlar? Dışarısı sanki bir kar havası var yani, acayip şekilde. Balkon yani benim resmen uçuyor. Şimdi kekimizin yapımına geçelim istersen. Öncelikle 3 adet yumurtamızı kabımıza alıyoruz. Şimdi içerisine de bir su bardağı şekerini de katıp ben bu malzemeleri güzelce bir köpürene kadar çırpıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yumurta ve şekerimizi de şöyle koyalım arkadaşlar. Su bardağı. Şöyle sıvı yağımız aldık. Şimdi bir su bardağı da şimdi bu malzemeleri artık şimdi yumurta ve şekerimizi baştan bir köpürene kadar, şekeri ve yumurtası köpürene kadar makinayla çırpıp sonrasında da çırpma telimizle bundan sonrasını o şekilde hazırlıyoruz. Evet, sonrasında içerisine hemen kakaosunu da 2 yemek kaşığı, 2 yemek Kaşığı kakaomuzu da alalım. Dolu dolu 2 yemek kaşığı kakao. Evet, şimdi sırayla diğer malzemelerini, işte ununu, kakaosunu, sonrasında ne kaldı? Vanilyasını, kabartma tozunu. Bunlar kaldı. Bunları da şimdi katıyorum. Sonrasında da zaten süsleme işlemini yapacağız. 2 su bardağı önceden ben ölçmüştüm. Ama şöyle ölçülü kullanmak istiyorum. Yani hepsini birden katmak istemiyorum. Şöyle bir su bardağı katıp biraz karıştırıyorum. Şimdi diğerini de biraz yavaş yavaş katalım. Bakalım ne kadar un alacak. Benim şöyle bir şey, fırınım ben ne pişirirsem pişireyim 200 derecede pişiriyorum. Bilmiyorum yani 180 derece falan bana biraz böyle geç pişiyormuş gibi geliyor. Her şeyi 200 derecede <laughs> pişiriyorum arkadaşlar. 200 dereceye açtım şu anda. Dökelim. Harcımız bir taraftan pişerken biz de şimdi içerisine sosunu hazır, yani üzerine sosunu hazırlayalım. 1 2 su bardağı sütümü alıyorum. Ve bunun içerisine birazcık kakao katıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kakao da aldım içerisine. 2 su bardağı sütün içerisine 2 su bardağı sütün içerisine bir tatlı kaşığı kadar da kakao aldıktan sonra birazcık şeker katıyorum. Yani bir çay bardağı kadar da şeker katıp onları güzelce biraz ateşte ılık olana kadar karıştırıyorum. Sonrasında da ılımış olan sütümüzün içerisine de şöyle bitter çikolata bir paket 80 grammış bu. Bitter çikolatamı katıyorum. Yani böyle bol soslu, bol çikolatalı, bol kakaolu bir kek oluyor. Evet arkadaşlar, kakaomuzu ve sütümüzü şöyle birazcık karıştırıyorum. Evet, şimdi çikolatamızı şöyle bir kıralım. Parçalar halinde. Ne kadar sert bir çikolata. Kırılmıyor bir türlü. <laughs> Tek elle anca bu kadar oluyor arkadaşlar.
Şöyle bitter çikolatamızı. Şimdi hemen şöyle ısındı, hatta kaynamak üzere olan sütümüzün, sosumuzun içerisine çikolatalarımızı atıyoruz arkadaşlar. Şöyle hepsini atalım ve erisin bunlar da. Evet. Ve karıştırmaya devam edelim. Şöyle kekimizden de güzel kokular geliyor. Bakın çikolatamız hemen eridi. Kolay bir şekilde erimeye başladı. Fırınımızdan da güzel kokular gelmeye başladı. Eridi zaten çikolatamız. Şimdi altını kapatıyorum arkadaşlar hemen. Kapattım sosumuzun altını. Şöyle bol çikolatalı harika bir sos olmuş oldu.
B B
Ecrin, benim küçük bir tane şey var. Burada. Şöyle sosumuzu da buraya alalım. Şöyle sosumuzu da aldık. Şimdi öncelikle pastamızı keselim. Mevasel sıcak anneciğim, sen sosu sakın değme. Hayır anneciğim, sen dokunma. Birazcık beklettik ve soğudu. Evet, Meva Asel'le biraz. Şimdi babana götürüp bırakacağım odaya seni. Biraz daha yaramazlık yapmaya devam edersen, o sosu dökersen odaya gideceksin.
Baba.
Evet, kestik. Şimdi sosumuz da ılık zaten. Kekimiz de ılık. Şöyle bol çikolatalı sosumuzu şöyle öncelikle bir karıştıralım. Çikolatası çünkü biraz dibinde kalmış. Çikolatasını da güzelce karıştıralım. Şöyle üzerine bol soslu ıslak kekimizi.
Şöyle hepsini. Meva düşeceksin şimdi oradan kızım.
Baba kapıyor.
Şöyle artık tamamını döküyorum. 2 su bardağı süt hazırlamıştık. Sosun şöyle biraz tencerenin dibinde çikolataları kalmış, onları da. Anneciğim dokunma. Şöyle bir çikolatasını dağıtalım. Evet, güzelce sosunu çeksin. Güzelce sosunu çektikten sonra da üzerine Hindistan ceviziyle süsleyelim. Evet. Hindistan cevizini de getir Ecrin Su. Oradan. Vav yapıyor. Neden yaramazlık yapıyorsun ya? Tamam bakalım birazcık. Şimdi sosunu bir çeksin, sonra süsleyeceğiz. Tamam mı? Oh, tam istediğim gibi oldu. Anneanne. <laughs> Ecrin Su, dokunma şuna, müdahale etme diyorum. Ecrin Su. Kızıyor ablasına. Ne diyor anneciğim? Ne yapıyor sana? <laughs> Şikayet ediyor. Ne yapıyor anneciğim Ecrin Su?
Anne.
Efendim.
Apa
Göstereyim size de. Şöyle bırakıyorum.
Anne.
Efendim annem. Babana da bir kahve yapalım. Güzel de bir kahve sunumu yapıp kapatalım, tamam mı? <laughs> Ortasında tam çekmediği için
Anne.
atma sakın.
Apa apa Anne, anne.
Bebeğim.
Baba, baba.
Baba.
Anne, anne.
Çok yaramazsın ama hiç susmuyorsun ya.
Baba.
Vallahi. Kekimizi de süsleyelim. Islak olduğu için hemen Hindistan cevizleri de ıslandı tabi. Hayır Mevacığım, dokunma. Sakın dokunma. Dokunma sakın. Hayır bak baban geliyor, baban. Baban.
Baba, baba.
Baba geliyor, gördün mü? Bak gelecek şimdi. Şimdi gelecek. Şimdi geliyor. Bak attın yere. Haydi bakalım. Böyle arkadaşlar.
Evet, biz bu yaramazla birlikte kekimizi de süsledik. Şimdi tam çekmedi. Aslında hemen süsledim ben. Birazcık daha çekmesi gerekiyor. Şöyle kenarında birazcık daha var. Şimdi o çeker zaten. Bu arada da ben hemen kahve hazırlayayım. Eşim işe gitmeden önce hemen kahve yetiştirmem lazım ve bir yandan da tatlımızdan yetiştirmem lazım. O zaman birazdan kahve sunumda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biz bu yaramaz bebekle birlikte kahve hazırlamaya çalışıyoruz. Bakın nereye çıkmaya çalışıyor. Bakın. Üzerinde tulum vardı. Tulumu olduğu gibi çıkarıp atmış. Tulum, <laughs> çorap ve tulum o tarz şeyleri tutmuyor. Anneciğim, bir kahve yapmama bir müsaade eder misin? Çok yaramaz ya. Son günlerde iyice yaramaz oldu.
Wow,
Wow yapıyor bir de. Wow. Ecrin Su, şuna müdahale etme. Kaç defa diyeceğim.
One,
Müdahale etmiyorum. Aç şu çeşmeyi. Kapat. Aç. Şimdi diğerini.
Baba, baba.
Babası, babası.
Babaya götüreyim mi seni? Babaya götüreyim mi babaya?
Hadi gidin siz bir 5 dakika. Şu kahve sunumu çekene kadar. Durmuyor yoksa Meva. Evet. Evet arkadaşlar, biz kekimizi kestik. Şöyle tabağımıza aldık. Şöyle harika görünüyor. Bol soslu yani. Sosla ıslanmadık yeri kalmadı kekimizin. Ben de bu şekilde bol kakaolu, bol çikolatalı bu şekilde seviyorum. Şöyle kahvelerimiz de hazır. Şöyle sizlere sonucu da göstereyim dedim. O zaman biz kahvelerimizi soğutmayalım. Şöyle kekimizi de alalım. Bugünkü videomuzu da burada kapatalım arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yani bu şekilde size de göstereyim. Gerçekten harika oldu. Güzelce de çekti. Sosunu çekti yani. Şöyle hazır. Sizler de deneyebilirsiniz. Pratik bir tarif. Videomuzu kapatalım o zaman. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.